Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doktor Octopus oynuyoruz ve tek başımayım arkadaşlar yine. Arkadaşlar oyun şöyle C tuşuna bastığımızda böyle bir ekran bizi karşılıyor. C tuşuna tekrar bastığımızda gidiyor. Mesela Doktor Ahtapot olalım arkadaşlar. Şimdi bunların özelliklerini göstereceğim size. Mesela Doktor Ahtapot'um ya ben. Bakın arkadaşlar, X tuşuna bastığımızda kollar aktifleşiyor. Garip. Şuraya E ile tuttuğumuzda böyle duvarı tutabiliyorum arkadaşlar. Böyle bakın, duvara tırmanacağım şimdi. Arkadaşlar bakın, duvara tırmanıyorum. Yeni teknoloji. Arkadaşlar bu videoda karakterlerin özelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, vallahi tırmanıyorum. Coştum ben. Abi tırmanmak sanki bayağı bir kolay geldi bana. Allah. Arkadaşlar böyle şeyler de olabiliyor. Çok dikkatli olun. Çıkıyorum. Allah. Bismillah. Bismillah. Allah. Allah. Bu arada arkadaşlar öbür kolları da 3 ve 2 tuşlarıyla hareket ettiriyoruz. Arkadaşlar ben de takılı kaldım. Şöyle kolları bir bırakacağım. Bırak, bırak. Bırak. Düşüyorum. Abi bir tane kolum devreye de kaldı. Aa, Spider-Man. Spider-Man beni aşağı çekti. Şimdi arkadaşlar yeni bir karakter açalım. Spider-Man. Çok güçlü arkadaşlar Spider-Man. Şimdi bakın. Şuraya A'yı attım. Basılı tutuyorsunuz. Şuraya bir tane A attım. Evladım bir bırak beni. Ya bir bırak. Hop, bıraktı. Şimdi arkadaşlar şöyle tam gösteremedim. Bakın böyle yapıyorsunuz, atlıyorsunuz. Böyle güzel bir özellik. Çok harika bir özellik arkadaşlar. En sevdiğim karakter Doktor Ahtapot ve Örümcek Adam oldu. Bir saniye, benim tekrar Örümcek Adam'ı seçmem gerekiyor. Örümcek Adam olmayı unutmuşum. Bakın. Seçmedi, bir saniye. Hop. Evet. Bu arada arkadaşlar yanıma biri geldi. Onun da ismini vereyim mi arkadaşlar? İsterseniz vereyim. Arkadaşlar yanıma Kuziş geldi arkadaşlar. Benim kuzenim Eyşan.
Ona video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar neredeyse güneşle çektiğimiz Piggy videosunda bile Eyşan gelmişti arkadaşlar yanımıza ve sakatlandım galiba. Eyşan geldi arkadaşlar. Bu arada Eyşan da kanalı vardı ama kanalı kapatıldı, bilmiyorum nedenini. Şimdi Eyşan, ufaktan Eyşan'ı da gösterelim arkadaşlar. Bakın Eyşan oyundan çıkmış arkadaşlar. Neyse. Biz şimdi oyunu devam edelim. Spider-Man'de çok şey yaptım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok eğlenceli. Arkadaşlar bu arada mobilden oynayanlar üzülmesin. Lütfen üzülmeyin arkadaşlar. Ben bu oyunu gösterme amaçlı oynuyorum. Arkadaşlar bu oyun çok hareketli ve tuşları uy, çok şekil bir hareket. Arkadaşlar bakın yerin altında şov yapıyorum. Neyse bunu sonra yaparız. Şimdi bir atlayalım. Şimdi arkadaşlar mobilden oynayanlar için söylüyorum. Bu oyun çok hareketli ve tuşlarla hareket edildiği için bu oyunda mobilden oynanmıyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir makine geliyor ya. Bunun üstüne nasıl bineceğimizi söyleyeyim. Arkadaşlar bunun üstüne gelip R tuşuna bastığımızda biniyorsunuz. Hangi tuşla atıyorduk top? Buna binince top falan atıyor. Spider-Man beni tuttu arkadaşlar yine. Spider-Man. Arkadaşlar Spider-Man kaşınıyor ya. Neyse ben gideyim. Şimdi arkadaşlar. Abi hangi tuşla top atıyordum ya? G ile mi? Heh. Arkadaşlar G tuşuyla da top falan atabiliyoruz. Ama Spider-Man beni bir sal. Spider-Man. Spider-Man. Arkadaşlar bu adam bizi rahat bırakmayacağı için bir Spider-Man olalım. Allah. Uf. Spider-Man'e bayılıyorum ya. Spider-Man. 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 Yine arkadaşlar bu oyunda gösterecek çok az karakter var ama ben onlarla şov yapmaya çalışacağım. Şimdi son kullanmadığımız Elektro Adam kaldı. Elektro Adam'da E tuşuna basıp böyle kolunuzu öne itiyorsunuz. 2 ve 3 tuşunda bir şey yapılmıyor. Q ile de arkadaşlar Q tuşuna bastığınızda da ışınlanabiliyorsunuz böyle. Neyse bu arkadaşlar flashback'i çok fazla. Şimdi bu karakterle şov yapmaya çalışacağım. Bakalım mesela Spider-Man oldum.
Aa, ya. Ya beni tuttu arkadaşlar. Baksanıza böyle arkadaşlar, dur dur. Arkadaşlar bir saniye. Reset çekeceğim. Doktor Ahtapot'ta da göstermediğim bir özellik var. Onu şuradaki arkadaşımız gösterdi arkadaşlar. Bakın Doktor Ahtapot'ta göstermediğim ve unuttuğum bir tane özellik var. Mesela arkadaşlar kolunuzla insanları tutabiliyorsunuz. Ve bu adam beni bir bıraksın lütfen. Bakın. Ya bir bırakın beni lütfen. Hayır, beni götürüyor, tutun. Öbür kolunu da tutun. Heh, arkadaşlar Spider-Man'le. Ay Spider-Man diyorum. Doktor Ahtapot'ta da şöyle göstermem gereken bir özellik var. Mesela yürüyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Yürüyebiliyorsunuz. Yürüyemiyorum. Normalde yürüyebiliyorsunuz. Dur, Q. Q ve E. Neyse arkadaşlar bu özelliği bir boşa bırakın. Tamam. Şimdi arkadaşlar elektrik adamla göstermediğim bir özellik daha var. Bakın. Elektrik adamla ya, bakın. Hangi tuşla? Heh. Arkadaşlar elektrik adamda F tuşuyla uçabiliyorsunuz. Durun. Bir saniye. Bakın F tuşuyla uçabiliyorum. Aşağı düşsem bile elektrik adamsam yukarı doğru çıkabiliyorum arkadaşlar. Wii. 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 Şimdi atlayalım. Spider-Man olalım. Wow. Evet arkadaşlar bug yaptık. Aha. Çek. Aa, takılı kaldım. Bug yaptım. Kapa. Yere düştüm. Bir daha mı girdi yoksa yaşam? Yok yok, çıkmış. Spider-Man. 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 Geliyorum. Hazır. Şimdi şu hareketimizi yapamadım. Arkadaşlar bu videonun burasına kadar geldik. O zaman onlarla bir şov yapalım. Bakın arkadaşlar bunlar burada tırmanmaya çalışıyor. Ben de şimdi onlardan daha hızlı tırmanacağım. Bakın. Hoppa. X tuşuyla geldik. Şuraya yaklaşıyoruz. Hop. Hoppa. Hoppa.
Q'ya basıyoruz. Arkadaşlar çok yukarı çıktığımızda böyle saçma sapan bir şey oluyor. Hop. Tırmanıyorum basbaya. Tamam, bozulma. Doktor Ahtapot bunları kullanarak çıkarken korkmuyor mu? Aa, binanın tepesine geldim arkadaşlar neredeyse. Arkadaşlar benim kadar iyi yetenekli biri yok. Bakın ters dönüp çıkıyorum. Ay Allah. Easy. Çıktık. Neyse kollarımdan bozuldu. Dans bile edemedim. Easy easy, tamam tamam. Tutundum. Aa! Düşüyorum. Hayır düşmeyeceğim. De, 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 de. Tırmanma keyfi. Buradaki en yüksek bina hangisi acaba? Hemen bakıyorum. Vay. Buradaki en yüksek bina burası. O zaman oraya inelim. Çıkalım. Daha doğrusu. Aha. Çıkıyoruz. Yaklaş. Çık arkadaşlar, tırmanmak mı daha eğlenceli yoksa A ile bir yere uçmak mı? Ya ne güzel çıkıyordum ya. Ya. Vaa!
Çıkacağım bu sefer. Abi. Ah. Tamam. Aha, adam kolayca tırmanıyor. Ben niye tırmanamıyorum? Aha çıkıyorum. Hop. Ay, bu kadar basitmiş ya çıkmak. Allah'ım yarabbim. Bu kadar basit şeyi beceremiyorum. Aha adamın çıkışa bak hele. Dın dın dırırırırırırı dın dırırı dı dı. Ya bu benim kollar hep yanlış yer tutuyor. He, aa! Aşağı düştüm, şuna bak ya. Neyse artık o son harika şovumuzu yapalım. Hadi bakalım. Bunu harika bir şekilde atlayışta yapacağım. Hadi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Ve sağlıcakla kalın. Ve miyav.